Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ford F-Max'imi sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arka jantı kırmızı yaptım. Ön jantı şey yaptım. Tekerleklerim offroadçı tekerleği arkadaşlar. Dorsem de bu kadar kısa değil aslında. Şöyle göstereyim ben size. Dorsem uzun. Çitli dorse. Oslo'dayım. Bu orijinal DLC ile olan ama kamyon yama. Bu gördüğünüz arkadaşın ismi Kaptan Tortuga. Şurada da yazdığı üzere. <clears throat> Hemen şöyle bir tane bayanımız var <laughs> arabamızda. Bu Kaptan Tortuga'nın yeni manitası arkadaşlar. Şimdilik bununla takılıyor. Bakalım yarın bir gün ne olur. Şu gördüğünüzde hippici karavanımız arkadaşlar. Tek camı yok. Sağ ön cam yok. Bu da DAF arkadaşlar. Ay pardon, manmış. Neyse. Şu gördüğünüzde eskiden biliyorsunuz Kaptan Tortuga çiftçilik yapan bir insandı. Öyle geçiniyordu. O yüzden bir tane traktör koymuş. Arkada kovboyluk devrinden kalma şapkası da duruyor. Tabii şurada Türk bayraklarımız falan. Beşiktaş'ı andıran siyah beyaz zarlar. Beşiktaş şeyleri. Kaptan Tortuga'yı bilirsiniz. Beşiktaşlıdır. Burada çakarlı şeylerimiz var arkadaşlar. Lambalar işte. İşte F-Max yani bu Ford, yani boru değil. Görüyorsunuz çakarlar her yerde yanıyor. Merak ettiğim şunlar ne işe yarıyor? Onlar da ışıkmış arkadaşlar. Basamakların altındaki. Hemen tırımızın arka kısmını göstereyim ben size. Oy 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 çok gitti. Gördüğünüz üzere frene basınca lambalarımız yanmakta. Ondan sonra sinyalleri tabii kapalı olur çünkü şu anda çalışmıyor motor. Direksiyonumuz şu şekilde. Hemen kontağa vuralım arkadaşlar. Yol bilgisayarı da aha da böylecik. Değişik şeyler var. Şurada hemen Türk bayraklı bardağımız. Kaptan Tortuga Türkiye'yi çok seviyor biliyorsunuz. Yan tarafta bir çaktırmadan yine bir Türk bayrağımız var. Şurada bir paket sarı camel, sarı camel. Biliyorsunuz Kaptan Tortuga sarı kamel içiyor kaçak. Eski paketlerden. Şurada bir kettle. Yani Kaptan Tortuga çok kahve içer. Bunu da herkes biliyordur, bilmeyen yoktur. Dediğim gibi bu da manitası. Yolda beraber gidiyorlar. Şimdilik takılıyorlar. Şurada F-Max yazıyor. Bu dorseyi de arkadaşlar Kaptan Tortuga çalmak istiyor buradan ama bilmiyoruz. İleride belki çalarız. Şimdi size arabadan biraz özelliklerinden göstereyim.
El freni çekikken hareket edebiliyor mu? Testi geçebilecek mi? Yok. El freni çekikken hareket etmiyor ama süspansiyon sistemi çok güzelmiş gerçekten. Gördüğünüz gibi. Güzel bir süspansiyonu var. Arabayı zıplatıyor resmen. Bir de çıkışı bulsaydık. Evet, bulduk. Şuradan da bir çıkalım şöyle sağ salim. Biraz sizi gezdireyim ben. Şu anda İskandinavya bölgesindeyiz. Biliyorsunuz. Bu dorseyle oynamak için bu yollara girmek gerekiyormuş. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim ben. Dingilleri kaldırmayı deneyeceğim kalkarsa. Aa, kalktı bile. Şimdi indiriyorum arkadaşlar. Aa, indi bile. Şimdi kaldırdım. Kalkık daha güzel. Önden tek dingil kalktı. Arkadan iki dingil. Bu iyi bir şey. Hemen yapıştıralım. Kornamız da o şekilde. Ya araç hızlı arkadaşlar. Keskin bir viraj almaya kalkarsak taklatabiliriz. Ya bir de frene basınca Kaptan Tortuga kafayı öne eğiyor. Galiba kaza yapmaktan korkuyor. Bunu da belirtelim. Yani ben aracı genel olarak beğendim. Çünkü Kaptan Tortuga'ya yakışır bir araç. Yani anlatmaya gerek yok. Aracın şeysini, mağaza şeysini yani çaktırmayın, linkini, modun linkini aşağıya veriyorum arkadaşlar. Yani hangi yerden aldığımızı <laughs> neyse. Modun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siz de edinebilirsiniz. Çok güzel bir mod. Aksesuar modlarını Steam'den falan alabilirsiniz. Oyununuz orijinalse vardır Steam'iniz. Oradan indirebilirsiniz. Ha, yok değilse Google'a tarattığınız zaman mutlaka çıkar yani arkadaşlar. Korkmayın. Ben de öyle buldum eskiden. Şimdi şeyden indiriyorum. Bu Steam atölyesi falan oluyor. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de keskin dönüş yapalım. Hoppa. Evet, hemen kafayı altına alıyor. Yani bununla keskin dönüş yapılmaz. Ölürsünüz. Evet, yani çok hareketli bir araç. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Trafiği çok meşgul ettik. Ben de aracımı çekeyim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da ihmal etmezseniz bizi, yani Kaptan Tortuga ile beni çok mutlu edersiniz. Belki yenge de mutlu olur, bilmiyorum. Pek zannetmiyorum ama onu mutlu etmeyi Kaptan Tortuga bilir. Değil mi yenge? Yenge ne yapıyorsun yenge? Yenge. Küstün mü yenge, ne var orada? Maşallah yengemiz de yani iyi.
Kaptan Tortuga da zaten bakayım bir çadır kurmuş. Tamam, bu iş olur arkadaşlar. Biz bunları rahatsız etmeyelim. Allah'a emanet olun.